Sormadım mı? Neredeymiş bunca zamandır? Niye aramamış, sormamış? Değil mi? Ne yapmış?
Bilmiyorum anne. Bir şey söylemedi. Sadece gitmek istiyorum dedi, o kadar. En azından yaşadığını biliyoruz.
Oğlum iyi hoş. Ben de Elif kızımın yaşadığına çok sevindim. Ama bu işte bir tuhaflık var. Niye adını değiştirmiş? Niye o adamın yanında? Ne işi olabilir o haydutla?
Doğru, doğru. Çok doğru söylüyor baban. Yani benim de içim hiç rahat değil kahraman. Yani bakışları bakış değildi. Diyeyim sana bak kahraman. Gözünü hırs bürümüştü.
Anne, ne olduğunu bilmiyorum. Belli ki Elif çok kötü günler geçirmiş. Ben Elif'i çok iyi tanırım. Bilmediğim şeyler var. Bu Elif değildi. Belli ki her şey o itin başının altından çıkmış. Abim de sağ olsun bütün bunlara çanak tutmuş.
Kahraman, kaç defa söyledim, bilmiyordum. Adamı görmedim bile.
Neyse. Şirket için siz endişelenmeyin. O meseleyi ben halledeceğim.
Ne konuşacağız Kahraman?
Defne, bak biliyorum. İşler daha da karıştı. Ama benim bütün bunları çözmem lazım. Ne olur beni anlamaya çalış.
Peki. Tamam.
Defne, Elif'e ne olduğunu anlamam lazım. Yani bütün bu olan bitenin bir açıklaması olmalı.
Haklısın. Ama bence Kıymet anne de haklı.
Ne demek şimdi bu?
Kahraman lütfen beni yanlış anlama. Bak çocukların annesi, Yörükhan soyadını taşıyan birisi olarak söylüyorum. O kadına dikkat et.
Anladım, anladım.
Görmüyor musun? Maksut'la evlenmiş, şirket ele geçirmiş, adını değiştirmiş. Sence masum bir insanın yapabileceği şeyler mi bunlar?
Defne,
Kahraman anlamıyor musun? O kadın bizim düşmanımız.
isteyen istediği şeyi düşünebilir. Ben Elif'le konuşacağım. Ve olanı biteni anlayacağım. Siz de bununla fazla kafanızı yormayın.
Gözü kör olasıca Maksut'la evlenmiş. Hayır ben de para pul peşinde diye gönlümü ferah tutuyordum. Hayır kadının derdi gücü bizimleymiş. Baksana boşuna girmemiş burnumuzun dibine kadar.
Ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız bu kadından?
Sakin olacağız, acele etmeyeceğiz. Defne, aklını kullan, aklını kullan kızım. Kahramanı ürkütme bir kere. Böyle çocuklarının onun etrafında dolan. Bak ne, şuraya yazıyorum. Kahraman yakında onun maksadını anlayacak, bırakacak peşini. Gör bak.
Ben hiç emin değilim Kıymet anne.
Yavrum büyük sözü dinle. Ne demişler? Tekkeyi bekleyen çorbayı içermiş. Sen kaç senedir onun çocuğuna bakıyorsun? Küçük hanımın aklı neredeymiş bunca senedir? Ha? Neyin peşindeydi? Bilen var mı? Yok.
Tam her şey yoluna girdi girecek derken çıktı geldi işte. Gene alt üst edecek her şeyi.
Yavrum, elinden geleni ardına komasın. Gene her şey düzelecek. Bak ben sana diyeyim, kahraman kimin ne olduğunu çok yakında anlayacak. Hadi kızım, hadi. Hadi gönlünü ferah tut. Bırak o telefonu da elinden, arpacık kumrusu gibi de düşünme. Hadi bakalım.
Allah'ım sen yardım et ne olur. Bittim ben. Nasıl kurtulacağım bunlardan?
Neyse gel dedin geldik. De bakalım diyeceksin Defne Hanım.
Seninle anlaşacağız.
Ne anlaşması bu?
Elif'i istiyor musun?
Ha, istiyorum.
İyi. Onun nerede saklandığını söyleyeceğim sana.
Susacaksın. Bildiklerini de unutacaksın. Yoksa elimdekini kahramana gösteririm. Anlattıklarını da inkar ederim. İspatlayamazsın.
Dün gördüm. Yaşıyor.
Ne diyorsun sen ya? Gözümün önünde denize uçtu kız.
Gördüm diyorum İbrahim. Delirtme beni.
Mümkünü yok.
Bana bak İbrahim. Bana bir oyun oynadıysan bunun bedelini çok ağır ödersin.
Ay abla, Elif nasıl çıka geldi öyle? Hala inanamıyorum ha.
Bak Kahraman Bey haklıymış. Hep inandı. Elif yaşıyor dedi. Bin şükür.
Daha da güzelleşmiş değil mi?
Hı.
Ama ben şeyi anlamadım. Ne işi var o deliyle? Evlenmişler bir de. İşler iyice Arap saçına döndü vallahi.
Neyse boş ver bize ne. Önemli olan iyi olması. İşine bak sen.
Aa, Şükran abla. Ne yaptınız? Çok mu ağladı yoksa Nehir?
Ama ağladı biraz. Ama gidince unutur oralarda.
Allah kavuştursun Şükran.
Sağ ol. Aman iyi oldu. En azından kızlardan biri kurtuldu burada. Ha baksana şu halimize ya. Delisi var, ölüp dirileni var. Gitsin orada kalsın. Gelmesin bir daha buralara.
Ay ne güzel olur.
Ne yapıyorsunuz siz?
Akşam yemeği.
E ne yaptınız o kadar düğün yemeğini?
Ama Şükran abla sıcakta hepsi masanın üstünde kalmış. Attık biz de.
Attınız. Ay, bu yoklukta onca parayı biz boşuna mı harcadık? Ah, Kahraman Bey de para gani tabii. Şirket bizim sayemizde zor kurtuldu. Defne de kahramanın gözüne girmek için en iyi şirketlerde sünnet organizasyonu yaptırdı. Ama halimize bak. Yani bak işte Allah'ın sopası yok. Elif bir geldi pir geldi. Her şeyi de yıkıp yakıp gitti. Ama bir şey söyleyeyim mi? Şuraya yazıyorum, şuraya yazıyorum. Defne bundan sonra avcunu yalar. Ama bu Elif ne yapar yapar bu eve yerleşir. Defne'yi de bir güzel kapının önüne kor.
Saçmalama Şükran! Kahramanı kimse elimden alamaz. Kimse! O benim kocam. Anladın mı? Kocam! Hepiniz aklınıza sokun.
Neler oluyor burada ha? Ne bağırışıp duruyorsunuz öyle avaz avaz?
Babacığım vallahi biz ağzımızı bile açmadık. İstersen kızlara sor. Ya Elif gelince delirdi, acısını bizden çıkarıyor.
Defne! Kızım ne oldu Defne?
Az önce kızlara bağırdı, çağırdı. Hali hal değil bu kızın Kıymet Hanım.
Öyle öyle perişan. Hayır kendine bir şey yapacak diye ödüm kopuyor, Allah muhafaza. Allah o Elif kulunu nasıl bilirse öyle yapsın. Kahramana da biraz akıl fikir ihsan eylesin de hakikatleri görsün, gözü açılsın. Ay Ziya Bey, yüreğim tükendi bitti, inan olsun. Oh.